Sabahtan beri sakinleşmeye çalışıyorum, olmuyor. Sana kafileyi söyledim, gittin otelde işleri karıştırdın. Sana bir daha güvenmeyeceğim.
Benim için de kolay değil kızım.
Ne kolay değil ya. Ya beni kandırdın, ağzından anneme karşı laf aldın. Nasıl yaparsın bana bunu?
Ya otur bakayım şöyle. Gel. Gel otur. 5 kuruşumuz kalmadı.
O zaman niye bozuyorsun otel işlerini?
Orayı benden başka kimse işletemez de ondan. Anladın mı?
Anlamadım. Ben sana bir sır verdim.
Kızım lütfen kendini artık bırak. Ben sana ne diyorum? Bu ne Faryalı'nın ne diğerlerinin yapabileceği bir iş değil. Burunları biraz sürtülsün ki işi bir bilene devretsinler. Bu sefaletten çıkışımızın tek yolu bu.
O yüzden gidip söyledin.
Yok, dedikodu seviyorum, onun için söyledim.
Ya niye böyle yapıyorsun? Çok zor durumda bıraktın beni.
Kuzum, doğduğunuz günden beri sizi bu imkanlarda yaşatan ben değil miyim? Hı? İşi bilmeyen bir insan olsam size bu imkanları sağlayabilir miydim hiç? Yeniden eski günlerinize dönebilmeniz için bir şansa ihtiyacım var. Sizi o evden aldım buraya getirdim ben. Yüzünüze bakamıyorum.
Baba öyle söyleme ya.
Ne yani, yalan mı? Kolay değil benim için. Ne yaptıysam bizim için yaptım. Lütfen bana birazcık güven.
Ya o adam Faryalı o gün karşıma çıkıp konuşunca yerin dibine geçtim. Babana sen mi söyledin deyince hiçbir şey söyleyemedim ki.
Ya bırak Allah aşkına şu pis herifi. Diyemedim ben babama bir şey söylemedim. Bir derdin varsa git onunla konuş.
Ama söylemiştim.
Bir tane ben sana ne anlatıyorum? Annen şu anda bazı şeyleri görmüyor. Benim yardımıma ihtiyacı var. Tabii bu arada hoşumuza gitmeyen şeyler yapabilirim. Yapabiliriz.
Tabii aklı yerinde bir tek biz kaldıysak. Ha ben abin kız kaçırma peşinde. Annenin kafası karışık.
Yani yalan mı söylememiz lazım?
Bilmiyorum. Yani bu durumdan kurtulmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Öyle eğlenecek, aldanacak vaktimiz yok artık. Tamam mı kuzum? Canım benim.
Şule, Faryalı nerede?
Sana da günaydın.
Faryalı ile konuşmam lazım.
Bak orada.
Nasıl abi? Var ya bu yaşta, bu kilometrede bu kadar temizini bulamazsın. Yusuf abinin üç çocuğu var. Bu da dördüncüsü.
Tamam lan esnaflık yapma. Aldım bunu.
Sen de sinirli bir abisin galiba. Bu ne?
Sökeliyiz biz. Laf ağızdan bir kere çıkar. Gidelim satışı ver bana. Üstünü al. Vardı mı lan senin vekaletin?
Var abi. Yusuf abinin oğlu gibiyim. Şimdi gideriz hallederiz. Ruhsat benim montta. Az bir dakika beklesen. Şule abla, montla benim.
Abin de.
Bir dakika abi.
Eyvallah Rasim Baba.
Ne dedin Su'ya? Hı?
Sesini yükseltme.
Sana soruyorum. Kızıma ileri geri ne söyledin? Cevap ver.
Ne diyeceğim be? Ben el kadar kıza, sen beni tanımamışsın.
Yalan söylüyorsun.
Düzgün konuş benimle.
Kız eve geldi perişan. Benimle konuşmuyor. Ne dedin?
Analı babalı söylediğiniz yalanlar ortaya çıkmıştır belki.
Bana bak Faryalı. Bana anlatacaksın.
He, yoksa?
Yoksasını görürsün sen.
Ha, görürüm yoksasını ha. Rasim abi azin. Çözümün halatı.
Cevap veremiyorsun tabii. Kaçmaya mı niyet ettin? Bana cevap vermeden şuradan şuraya gidemezsin. Kaçıyorsun değil mi her zamanki gibi?
Gel bakalım.
Ne yapıyorsun?
Gel bakayım atla.
Ya Faryalı!
Atla.
Nereye?
Abi mont!
Sana soruyorum ne yapıyorsun?
Mont abi mont!
Ne var lan?
Yusuf abinin arabasının ruhsatı!
Lan ne montu be? Başlayacağım montuna lan.
Ya başlayacağım buraya!
Bas bas bağırmayı biliyordun. Hadi bakalım şimdi dök derdini ummana.
Manyak mısın sen ya? Adam mı kaçırıyorsun burada ha?
Sen kızından çekiniyorsun ya. Benim kardeşim yok mu orada? Ne bağırıyorsun bas bas?
Hayatın şov be.
Kimin hayatı şov be? He? Kraliçe oldun kraliçe. Haline bak, Ergüvenlerin kraliçesi.
Bana bak. Benim kızıma annen benim eski sevgilim mi dedin? Ha?
Sevgilinin eskisi mi olur be? Takayım eskisine de yenisine de. Bıktım lan sizden.
Aa. Ne biçim konuşuyorsun be takayım filan? Sokak çocuğu gibi. Kendine gel.
Kavga ediyoruz burada kavga. Ne dediğimin ne önemi var?
Saçma sapan konuşma. Ne dedin suya? Cevap ver.
Kızın her şeyi biliyordu.
Neyi nereden bilecek? Bir şeylerden şüpheleniyordu sadece. Bir şeyler duymuş.
Kocan söylemiştir, babası söylemiştir. Şovmen babası yok mu?
Evren niçin böyle bir şey söylesin ya?
Her şeyi söyler, her şey. İşine gelsin her şeyi yapar o.
Hı. Senin 20 senedir ismin bile anılmıyor bizim evde be.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Ben de diyorum ki ne eksiklik var acaba? Ne eksiklik var lan benim hayatımda? Ne yapmışım ben size be? Asıl sizin esameniz okunmuyor benim hayatımda. Ne güzel takılıp gidiyoruz işte.
Ya belli.
Ne belli? Takmışsın uğursuzun üçkağıtçının tekini koluna, he?
Ağzını topla.
Bağırma.
Sen de bağırtma o zaman.
Yalan mı? Üçkağıtçı değil mi? Uğursuz. Ulan ne güzel dedik otele para girecek. Kadın gitti Gözde Hanım nerelerden müşteri buldu getirdi gitmiş. Kafileyi satmış Cahit'in oteline.
Ya vallahi sen hastasın ya. Gerçekten hastasın. Yani ne olsa evrenden biliyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Kızın söylemiş her şeyi. Ara. Ara sor. Ya aç ara sor bakalım. Hadi.
Yaptıklarını örtmek için böyle saçmalıyorsun sen.
Ya saçmalıyorum. Arasana. Ara. Ara ya ara. Korkuyor mu? Ha, kocanın suratına tükürmeye mi korkuyorsun?
Arıyorum. Arıyorum.
Ara. Hadi ara.
Al hoparlörü açıyorum hatta.
Evet.
Sağ ol kuzum.
Annem. Efendim?
Kızım.
Evet anne.
Bir şey soracağım.
Sor.
Bu kafilenin nereden geldiğini babana sen mi söyledin?
Hayır söylemedim.
Emin misin kızım?
Evet anne. Ya, bıktım sizin gizli kapaklı işlerinizden artık. Ya karışmıyorum.
Babası söyletiyor. Babası Evren söyletiyor.
Tamam kızım.
Faryalı aratıyor işte.
Bütün dünya yalancı, bir sen doğrucusun. Değil mi? Ha? Kimin yüzüne tüküreyim ben şimdi? Kimin yüzüne tüküreyim?
Arkadaş ne biçim bir aile olmuşsunuz be siz.
Bir daha benim ailemden hiç kimseye iftira atmayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.